Bu yayın kesitleri T R T Spor kanalından alınmıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bunlarda transfer ihtiyacı var. Bir ikincisi e, çalışmalar devam ediyor. Transfer çalışmaları nerelere transfer yapılacak?
Ya müsaadenle şu oyunla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii, tabii.
Manşetleri Şenol Güneş değil ama Amartey verdi. <clears throat> Taktik disipline sadık kaldık dedi. Şimdi burada yenilen bir gol Şenol Güneş'i ilk kırk beş dakika zaten üç bir öndeyiz. iki gol avarajımız var. Avantajımız var. E, Gereksiz risklere gerek yok diyerek biraz sakin kaldı. Oyunu soğuttu. E, Bu bir taktik disiplindi ve bu taktik disipline sadık kaldıkları için de ilk yarı sıfır sıfır geçti. Daha sonra rakibin tabii galibiyet turu almak için hamleler yapacağı belliydi. Rakip hamle yapmaya başlayınca, defans çizgisini biraz daha orta sahaya yaklaştırınca o boşluklardan ikinci yarı Beşiktaş pozisyonları buldu ve maçı önce bir sıfır sonra iki sıfıra getirdi. O ana kadar bir ilk yarıda bir kalecinin sakatlandığı bir pozisyon vardı. Ee, Onun dışında Beşiktaş'ın çok atak, net bir hata yoktu. En net pozisyon ise ikinci yarının başında Aboubakar'la yaşanılan pozisyon. Ya bir şey değil, taktiksel disipline sadık kaldı ve Beşiktaş ihtiyacı olsaydı ilk yarıda da gol bulabilirdi. Ama e, bazı maçlar, bu tür maçlar iki perdeli. O yüzden ilk yarıdaki oyunun e, kimseyi yanıltmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve ikinci yarıdaki hamlelerin de bu taktik disiplin çerçevesinde gerçekleştiğini düşünüyorum. İkinci manşeti biz aile gibi izledi. Ya şurada oynayalı daha yeni oldu. Yani ilk defa on bire giriyor. İlk sadece otuz dakika mı? kırk beş dakika oynadı Amartey. Necip'in e, sakatlığının sonrasında oyuna girdi. kırk beş dakikada aile oldu. Bu aile vurgusu çok önemlidir. Yani bir oyuncunun başlangıç hikayesi için yani daha geldiği gün aile mesajı veriyorsa, bir takım mesajı veriyorsa, birlik beraberlik mesajı veriyorsa bu oyuncunun sadece futboluyla değil, zekasıyla ve tavırlarıyla da kendisine yer açabileceğini gösteriyor. Bunlar hep dikkate alınır. Hangi futbolcu ilk maçında gol attıktan sonra biz aile gibi vurgusu yapar? Bu da ilginç, dikkatimi çekti. Üçüncüsü, Mustafa çok güzel anlattı. Sadece bir ek yapabilirim. Zeki oyuncu kalabalık defanslar içerisinde duran top da olsa pozisyonu koklayandır. Gol şansı diye bir şey vardır. Pozisyon bilgisi olan oyuncular bazen kalabalıklardan sıyrılır. Golün de arka direğe kendisini unutturan bir yapısı var. Biz futbolda her zaman
Ben bu arada pozisyonun çok net çalışıldığını düşünüyorum.
çalışılmışlık var ama
Salih ısrarla diyor ki kullan diyor ve oraya koşu yapıyor. Çok bariz yani çalışıldığı.
çalışıldı ama onu yapabilmek de, orada pozisyon almak da çok önemli.
Tabii mutlaka. Mutlaka.
Yani stoperler duran toplarda, kornerlerde zaten giderler. Boy avantajını kullanırlar. Fakat burada kalabalıkta yükselip yapmak değil, arka direkte kendisini unutturup o golü atmak da e, bence e, ya şansıdır ya da futbol zekasıdır. Ben ikisinin de olduğunu düşünüyorum. Yani bir maça başlıyorsunuz, ilk kırk beş dakikada Avrupa maçına çıkıyorsunuz ve e, gol atıyorsunuz. Mustafa hızına da dikkat izlerken onu da söylemişti. Fatih hızlı dedi. Evet, baktığımız zaman Orada hocanın e, yeniden bir durum değerlendirmesini gerçekleştirecek bir potansiyele dönüşebilir.
Lazım. Ne gibi? Neyi kastediyorsun Fatih abi?
Şöyle ki e, mesela birinci önceliği Lyanco'ydu.
Stoper transferi mi?
Lyanco olmayınca, Amartey gelince hoca
Evet. Ama Lyanco olsa da Amartey gene olacaktı zaten.
e, bir e, aslında öyle değildi.
Lyanco artı Amartey olacaktı. Hatta zaten ikisi aynı anda geldi biliyorsun Fatih abi.
Ama imza atılmamıştı daha Marti'ye.
Aslında şöyle, Amartey ile daha önce atılmıştı.
Atmamıştı ama geldi o da yani.
Haber benim olduğu için o dönemde herkes işte vize uygulanıyor, vize problemi var falan diyordu Amartey için.
Doğru.
Ben de o vizenin Şenol Güneş vizesi olduğunu açıklamıştım. Şenol Güneş demişti ki önce şu Lyanco'yu alın, sonra Amartey'e bakarız, ama o arada Ceyhun Kazancı zaten e, Amartey'nin transferini bitirmişti. Ama Şenol Hoca bekletti. Ne zaman? Tam sekiz gün oyuncuyu bekletti. Dedi ki ben şu Lyanco'yu bir görelim. Lyanco da olmayınca sağlık problemleri nedeniyle iptal edilince de Amartey dedi ki artık gelsin öyle yürüsün. Şimdi hoca şunu bekliyor bence. Amartey'nin performansını gördü ki bugün etkilendi bence. Ee, bir duruma bakacak. Yani alınacak oyuncunun seviyesini belirleyecek. Amartey Kole ile birlikte bu tadı verirse bu hissi
Ama bu kadar çok maç için yeterli mi bu kadar sayıda stoper?
değil ama bir stoper alınacak. Ama stoperin sayısı mesela Mayıs on beşte Ramos'a teklif götürülmüş.
İşte onu söylüyorum.
Abisiyle görüşmüş Ceyhun Kazancı. Mayıs on beşte demiş ki Ramos boşa çıkıyor. Nedir ekonomik durumu? Türk planları nedir diye sorulmuş. O demiş ki bizim planlarımız önce İspanya, İngiltere bakıyoruz. Olmadı Amerika, olmadı hani Suudi Arabistan. Ama Türkiye'de bu anlamda planlarımız yok. Bir yedi sekiz milyon civarında da bir maliyeti var dediler. Ondan sonra Beşiktaş konuyu kapattı.
Yıllık normal ne olur.
Şimdi Galatasaray açar açmaz o başka bir şey. Ama buradaki elinizdeki oyunculara göre mesela daha genç bir oyuncu alabilir. Amartey'nin durumuna göre daha e, iddialı ve direkt on birde oynayabilecek, e, o rekabet içine sokacak bir oyuncu olabilir. Ama diğer diğer taraftan da Montero'ya teklif var İspanya'dan.
Bence öyle olması daha makul.
Bu da yeni bilgi. O da ikinci liginden, e, Serie B'den. Beşiktaş ona bekleyin dedi Montero'ya. Yani kiralık gideceksin tekrardan ama şu anda bizim sol stopere ihtiyacımız var. Ee, Emrecan Uzunhan, demin dilim bir türlü Eren'e dönüp hep orada Emrecan'la Eren karışıyor. Ee, Emrecan Uzunhan sakatlığı gelince o kavgadan dolayı orada bir sol stoper problemi var. Ee, şimdi Necip'le belli şey seviyede kapatabilirsiniz. Ama yeni stoperin gelişimi sanki birinci sıradaydı sıralamada. Şimdi e, belki de Pereira'nın arkasına atıldı. Belki de Pepe'nin arkasına atıldı. Bu üzerinde yani orta on numara ve kanat oyuncusunun gerisine atılmış olabilir. Biraz daha bekleyelim süreci yaşanmış olabilir. Bu anlamda söyledim. Bu performans hocanın biraz daha bekleyelim, görelim durumunu başka bir yere evrilmiş olabilir diye düşünüyorum. Diğer sorun da şuydu, özür diliyorum fazla uzatmayayım.
Estağfurullah tabii ki.
Pereira'nın menajeri geldi biliyorsunuz pazartesi günü Başakşehir'le görüştü. Başka bir oyuncu için.
Hı.
Ee, Beşiktaş'ta o gün görüşmede e, menajer ben dedi şeye gidiyorum, İtalya'ya dönüyorum. Ya evet, oyuncunun ailesinde bir sıkıntı var ama öncelik İtalya, Inter'le görüşüyoruz. Sampdoria'yla görüşüyoruz. En son bir takım daha söylemişti. Hmm, bir takım daha var. E, Lazio olmadı. Yani İtalya pazarında iyi takımlara bakıyorlar ve Inter'le de hala az olmasına rağmen bağları koparmamışlar. Hani olma ihtimali var deniyor. Bu menajerin sözleri.
Hı hı.
Bir hafta bekleyin, bu haftayı atlatalım. Pazartesi günü ben e, Pereira'yı ikna etmek için e, süreci e, yürüteceğim. Benden pazartesiyi bekleyin demiş ve öyle gitti. Tabi bu arada Beşiktaş'ın beklettiği üçüncü isim Lanzini River Plate'le imzaladı. Arjantinli futbolcu, otuz yaşında.
Hı hı.
E, menajeri de burada bayağı görüşmeler yaptı, e, şeyler yaptı ama oyuncu başka teklifler olduğu için Beşiktaş o konuda Şenol Hoca'nın da biraz daha e, merkez orta saha yerine, on numara yerine biraz daha kanatla oynayabilen, o özellikleri de biraz daha alternatif oluşturabilecek oyuncu profillerine baktığı için Pereira önde. Diğeri de Chamberlain. Chamberlain'de de doktorundan, e, Liverpool'un sağlık kurulu başkanından raporlar istendi. Durumu nedir vesaire falan. O da hocanın önüne kondu. O da masada duruyor. Chamberlain ismi de olursa e, o merkezde şaşırmayalım. Bir de Pe-
Chamberlain konusunda bence biraz dikkat etmek gerekiyor.
yani Beşiktaş yönetimi de hı,
Aynı şeyi şunu da söyleyeyim. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gündeminde olan Ndombele için de söylüyorum. Bu benim düşüncem. Sakatlık konusunda hem Chamberlain hem Ndombele konusunda dikkatli olması gerekiyor bence kulüplerin. Benim düşüncem böyle.
yani e, haklısın. Sen aynı fikirdeyim. Daha sert düşünüyordum işin açıkçası e, bu konuyla ilgili. Yani bu kadar risk almaya değer mi diye. Ama tabii hala doktor raporları vesaire falan. Beşiktaş'ta da e, Kerem Ülkü diye bir doktor var. Yani Sağlık Kurulu Başkanı. Çok da kıymetli bir bilim adamı.
Tabii muhakkak.
E, Lyanco'ya e, çok net bir rapor vermiş. Yani bugün olmaz ama demiş. Türkiye'deki futbol temposunda, oyun sertliğinde o dizle bu oyuncunun Türkiye'de devam etme şansı sekiz ay içerisinde siz dört yıllık anlaşma yapıyorsunuz. bir yıl içinde demiş. Ben sakatlığını garanti görüyorum demiş mesela.
Hmm.
Böyle bir rapor var. Yani e, Türk tıbbı da çok ileride. Yani cihazlar, aletler, yorumlamalar biz diz konusunda, diğer konularda çok iyi, iyiyiz. Hani oyuncu illa sakatlanır, sakatlanamaz diye bir şey değil ama bu Türkiye temposunda dört yıllık anlaşma vereceksiniz. altı milyon para ödeyeceksiniz.
Riski söylemiş.
E, riski söylemiş. Şimdi buradan yarın Chamberlain ile ilgili bir problem gelirse de yine böyle bir kontrolden geçirilebilir.
Hı hı.
Ama e, şunu da söyleyelim. Ghezzal ayağından, parmağından bir sakatlık yaşıyor. Sinirsel bir durum. Ama operasyon geçiriyor. Ucundan bir parça alıyorlar. Sonra düzeliyor. Orada bir sakatlığı yok ama o bir yıldaki gelgitler var ya, ne yapıyor oyuncu? Belli bir yeri koruduğu için insan beyni, insan fizyolojisi bir yere götürüyor seni. Bu sefer arka deliği koruyor, sağ ayağı koruyor. Başka yerlerden başka patolojik mevzular çıkıyor.
Hı.
Yani bir oyuncunun iki yıl Düzenli idman yapmaması, iki yıl düzenli yüklenmemesi, düzenli maçlar yapmaması oyuncunun sakatlıklarının geçmiş olabileceğini ama yarın sakatlık riskinin ortadan kalkacağını anlamını taşımaz. O yüzden ben de seninle bu konuda hani millet yüzde elli elli kararsız kalanlar olur. Ben burada yüzde altmış yetmiş oranında ben de olumsuz bakıyorum.
Olumsuz taraf.
Yani oyuncu çok kaliteli, geçmişi var, hiç kuşkusuz yok ama yani Beşiktaş'ın öyle çok atacak kurşunu mu olsa, yani beş milyon oraya, altı milyon oraya, yedi milyon oraya, Lyanco'yu oraya verdi.
Tartışmasız. Doğru.
Olsa gider Talisca'yı alır. on milyon euroyu basar. Yönetim hem rahatlar.
Geçmişte yaşanmışlıklar var. Alex Teixeira'yı aldın olmadı. Dele Alli'yi aldın olmadı.
Tabii.
Beşiktaş yine aynı hata yapmak istemez diye düşünüyorum açıkçası yani.
Kesinlikle yani başlangıçta çok parlak, pırıltılı gözüken bir başlangıç ama e, sonrasında bazı büyük riskleri barındırdığını düşünüyorum ben de.
Kesinlikle. Ee, şimdi Beşiktaş kısmını noktalayacağız. Peki Mustafa Sapmaz'ı sorayım. Beşiktaş'ın hangi mevkilerde transfere ihtiyacı var?
Yani Fatih Doğan'la az önce konuşuyorduk. Hani orada da e, ondan da teyitli olarak şey yapayım. E, stoper, ofansif orta saha, kanat oyuncusu.
Üç tane.
Bu üç oyuncu zaten hani Rebic'i şöyle düşünüyorum. Sol önde oynayan bir oyuncu olarak başlayacak ama Aboubakar'ı da yedekleyen bir oyuncu aynı zamanda pozisyon itibariyle.
Tamam.
Aynı zamanda forvet arkasını da yedekleyen bir oyuncu. Yani oyunu oralara oynayabilen bir oyuncu. E orta sahasında defansif orta sahayı az önce söyledik. Amartey oraya oynayabilir. Onana var orada oynayacak olan. Hacı Ahmetoviç var. Yani o bölgenin içerisinde defansif orta sahasının kapalı olduğunu düşünüyorum. E, merkez orta saha oyuncuları zaten var elinde. Gedson Fernandes, Salih Uçan gibi oyuncuları var. Ofansif orta saha oyuncusu biraz daha kreatif iş yapabilen, orta sahayla hücum hattındaki bağlantıyı daha e, pırıltılı yapabilen bir oyuncuya ihtiyacı var. E, bu bölgeye e, takviye yaparsa bence e, Gez, Ghezzal'ın durumu bence önemli.
O halde kritik soruyu soruyorum.
Ghezzal e, eğer başlayacak ama hani sonrasındaki
Pazartesi başlayacak diyorlar Ghezzal içinde. Cenk'le beraber.
Daha önce de başlamıştı.
sakatlık sakatlık durumu sezonda performansını yükseltmesine engel olacaksa bence birinci önceliği, çünkü Ghezzal şöyle bir oyuncu.
Evet.
Bir kanat oyuncusu değil sadece. Oyunu kuran, şampiyon olurken de bu özelliğiyle hücum hattındaki bütün oyuncuları birbirine bağlayan. Yani Aboubakar iyi iş yaptı, Larin iyi iş yaptı ama Ghezzal performans oradaki ana unsurdu. Yani oradaki oyunu yönlendiren isimdi. Şimdi bu böyle bir isimse yani biraz önce söylediğim o ofansif orta saha oyuncusunun yerine, yani oradaki harcanacak bütçeyi çok daha yüksek o oyunu kurabilen bir oyuncuya vermeli. Bu kanat oyuncusu mu, on numara pozisyondaki oyuncu mu bilmiyorum ama öyle bir oyuncuya ihtiyacı fazlasıyla olur Beşiktaş'ın. Yoksa şu anda birçok mevkisini rotasyonda doldurmuş bir takım olarak gözüküyor bence.
Ya Mustafa ile futbol konuşmak hoşuma gidiyor. Zihnim o anlamda da takviye yapmak isterim. Ya bazen iyi bir takım olmak için benzeşen bir sürü yıldız almanıza gerek yok.
Mesela burada Rebic büyük bir isim, böyle büyük bir yıldız ama Cenk Tosun'la zaten o tadı alıyordun yani o bölgede oynuyor. Aynı benzer yerde, aynı golleri atıyorlar vesaire. Mesela Rebic, Cenk Tosun bir güç orada. Şimdi Ghezzal da var. Beşiktaş'ın bence bir e, atletik yapısı kuvvetli, patlayıcı özelliği olan, hızlı, süratli, yani N'Koudou'nun sağlıklısına ve istikrarlısına ihtiyaç var. Bence Şenol Güneş'in aradığı o. Yani elinde zaten benzeşen oyuncular var. Yani bir orta sahada Pereira, bu konuda da mesela biraz e, yorum yapmak isterim.
Redmond gibi mi?
Yani Redmond hakeza öyle. Yani güçlendikten sonra başka bir şey daha da hızlısını istiyor hoca. Orada e, rakip defansı deplasman dağıtacak, Avrupa'da kullanabileceği e, bazı oyuncu modelleri var. Yani parçanın, puzzle'ın benzeşen oyunculardan değil, farklı karakterli, farklı özellikleri oyunculardan arıyor ve benzeşmesini de istemiyor işin açıkçası. Burada
Orada Cyle Larin transfer oldu bugün. yedi buçuk milyon avroya Mallorca'ya bonservisiyle. Yani Beşiktaş, benim üzüldüğüm nokta bu.
evet.
Böyle katkı yapmış bir oyuncudan bir bedel kazanamadan yollarını ayırdı.
Evet.
Yani o, ya bu çok e, kritik hamleler bunlar. Yapılması gerektiğini düşündüğüm hamleydi bence ama bir şey diyemiyorum tabii. O dönemki dengeler, belki takım içinde düşünülen dengeler ama o zaman da başka bir takım gidiyor. yedi buçuk milyon euro. Aradan iki sene geçmesine rağmen ki Beşiktaş'ta göster performansın yarısını neredeyse göstermemiş bir Larin'den o parayı kazanıyor baktığımızda. Yani e, o yüzden sözleşmesi biten oyuncularla ilgili daha dikkatli davranmak gerekiyor bazılarıyla ilgili.
Kesinlikle. Belki paz, pazarlama stratejileri değiştirilebilir.
Hepsi için demiyorum tabii yani.
Yani bu bunu yapmak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle değersizleştirmemek lazım oyuncuyu.
Yani tabii oyuncu çünkü gerildiği zaman herkes geriliyor. Yani biraz da belki maskeli bir yüz profesyonel hayatta. Çünkü oyuncular da size takıyorlar. Diyor ki eşim istemiyor. İşte doğumu bekliyorum vesaire. Aslında hepimiz biliyoruz ki bu tür kibar kırmadan, karşıyı dökmeden mazeret üretiyorsunuz. O arada piyasanızı oluşturuyorsunuz. Ama bazen bazı oyuncular için şu yapılabilir. Mesela elinizde Pereira. Pereira okey mi? Okey. Pereira ile ilgili e, hocanın özelliklerine uyuyor mu? Alverleri vesaire. Potansiyeli var mı? Var. Arjantin milli takımında adı geçiyor mu? O onun bir parçası mı? Parçası. E şimdi e, Inter'e hayal ediyor. Sampdoria'da, Serie A'da birçok işler yapmaya hayal ediyor. Bir boşluğu var. Belki de doğru zaman olabilir ve bu oyuncu satabilme özelliğin var. O zaman evet. Çıkacaksın oyuncunun karşına. Diyeceksin ki gel iki milyon euro fazla veriyorum. Bak burada Icardi var. Burada Balotelli buradan geçti. Giunti vardı eski. İşte Zago'yu oradan aldık. İşte dönüyorsun bu tarafa birçok e, Arjantinli oyuncu, İtalyanları hani orayı istiyorsun. Arjantin oyuncu Ortega'sı geldi. İşte Sosa'sı buraya geldi. Yani bunu doğru felsefeyle oluşturup oyuncuya biraz daha fazla para vererek hani opsiyonu kullanacaksan o sorunu öyle çözmen lazım. Çünkü şeyle olmuyor. yüz milyon euroyu bulmuş Dele Alli'yi getirdin ama o on numarada onu vermedi. Alex Teixeira'yı biz Şatkar döneminden hatırlıyoruz. O efsi genç, zayıf, parlayan, fırlayan o Alex Teixeira gitmiş. Başka bir Alex Teixeira işte olmadı. O zaman hazır formda bir on numaraya yönel. Yani bu da bunun içinde ya Lanzini'yi alacaktın ya da Alex Teixeira'yı alacaktın. Bence e, eğer ya da Talisca'yı alacaksın.
Ya da Talisca alacak.
Yani işin temiz tarafı bu. Belki de yönetimde kurtulur.
Tabii bence en, en garantisi o.
Yani mesela Onana'ya beş verdin. Belki de başka bir stoper alacaktın, şey orta saha alacaktın maliyetsiz. O beş milyon euroyla da Talisca'nın maaşını yüklenecektin. Bu da bir tarz bir seçim.
Peki. Fenerbahçe kısmına geçiyorum. Ee, Fenerbahçe kısmına geçerken Samsun'dan Beşiktaş taraftarı olan Hidayet Ün kızı.